Ya bırak, bırak. Ya.
Asaf. Asaf dur, konuşacağız oğlum. Asaf dur.
Bırak peşimi.
Oğlum dur oğlum dur. Bir şey yapmayacağım oğlum dur. Geç şuraya geç. Oğlum bir şey yapmayacağım diyorum. Ah!
Komiserim, komiserim yaralanmışsınız.
Bir şeyim yok, bir şeyim yok. Sen git peşinden. Git.
Komiserim bırakamam sizi böyle.
İyiyim iyiyim. Karın boşluğuma geldi, bir şey yok. Ah! Ararım ben ambulansı. Sen git hadi hadi.
kırk beş kırk yediden merkeze. Hakan komiser yaralandı.
Saldırgan Cumbalı sokağa döndü. Peşindeyiz.
Cumbalı. Cumbalı. Neredeydi? Dur! Asaf dur! Olduğu yerde kal yoksa ateş ederim. At bıçağı yere. At!
Tamam, ateş etme, teslim oluyorum.
At! Çök yere çök! Hırsızlık, şimdi de polise saldırı. He? Dua et Hakan komisere bir şey olmasın.
Saldırdı bana.
Konuşma!
Oturun, oturun, oturun.
Buldunuz mu oğlumu? Ne olur iyi bir haber verin.
Önce bir sakin olun.
Müdürüm meraktan ölüyoruz.
Timuçin'in tutulduğu yeri öğrendik.
Oh çok şükür. Gidip alacaksınız değil mi? Neyi bekliyoruz?
Ekip yolda.
Bir de kötü haberimiz var.
Bir şey mi yaptılar oğluma?
Oğlunuzu kaçıran e, aslında Murat.
Ne?
Bütün tezgahı o kurmuş.
Ne diyorsun müdürüm? Kendi oğlunu kaçırır mı insan?
Kumar borcu varmış. Sizden parayı almak için adamlarla anlaşmış.
Nasıl ya? Nasıl yapar bunu? Ya zarar verirlerse oğluma? Arıyorlar.
Sakince konuş. İçeriden ekibimiz takip yapacak.
Sinem arama geldi.
Olabildiğince konuşmayı uzat, tamam mı?
Tamam.
Tamam canım.
Alo?
Para hazır mı?
Hı hı, hazırlıyoruz.
Biraz daha koyun üstüne. İş değişti. yirmi dört saatin içinde beş milyonu getireceksiniz.
Beş milyon mu? Nasıl bulacağım o kadar parayı?
İkiyi bulan beşi de bulur. yirmi dört saatim var. Sonra geri saymaya başlarım. Başlarken de oğlunun parmaklarını tek tek keserim.
Hayır hayır tamam. Yapma. Bulacağım tamam.
Ha bu arada polisi söylememe gerek yok değil mi? Eğer polisi bu işe bulaştırırsan oğlunun cesedini alırsın.
Allah kahretsin. Enişte ne yaptın sen ya?
Oğlumu kurtarın. Size yalvarıyorum, ne olur kurtarın.
Merak etmeyin, merak etmeyin.
Müdürüm, takip düştü. Konum belirleyemedik.
Tamamdır, sağ olun. Müdürüm, yaralı esnafın durumu iyiymiş. Kurşun sıyırmış.
İyi, güzel haber.
Müdürüm, balistik raporu geldi. Faili meçhul cinayetlerde kullanılan bir silahmış.
Bu doğru mu? Peki M İ S raporu?
Evet müdürüm, sistemde çıkmış.
Hı hı. Kadem'in ele geçirdiği silahlar arasında gözüküyor.
Kadem hemen silahları satmaya başlamış.
Aslında Kadem'e gidecek bir yol daha bulmuş olduk.
Aynen öyle. Şu soyguncuyu konuşturalım. Silahları nereden almış öğrenelim ha?
Tamam baba.
Arkadaşlar siz burada kalın, etrafı kontrol edin. Beyler biz de giriyoruz.
Ucuz atlatmışsın ha?
Her zamanki gibi müdürüm. Altı ayda bir yatağa düşüyoruz.
Neyse ki önemli bir şeyin yok.
Akşama taburcu olacakmışsın.
Ya zaten şimdiden sıkıldım.
Birkaç gün dinlen istersen ha?
Baba hiç gerek yok. Ben yarın işimin başına dönerim.
İyi bakalım. Hadi. Geçmiş olsun. Biz de işimizin başına dönelim. Hadi sağ ol.
Tamam sağ ol baba.
Sağ ol.
Sağ ol.
Hadi. Dikkat et kendine.
Kalk lan kalk. Kalk. Geç.
Vurmayın artık.
Sana güvenen insanların evini soydun. Arkadaşımızı yaraladın. Bence yetmez. Asaf!
Başkomiserim, zanlıyı almak için geldik.
Gel. Gel. Kaldır.
Arda ver dosyasını.
Hadi kalk. Kalk.
Hırsızlık, görev başındaki polise saldırı. Artık gerisi sizde kardeşim.
Biz de gereğini yapacağız, merak etmeyin.